Film Haritası. <clears throat> Bugün 2024'ün en dikkat çekici anime serilerini sizinle paylaşacağız. Bu yıl birçok harika yapım çıktı ve biz de en iyilerini derledik. Videomuzu izlerken hangi anime serilerini beğendiğinizi ve hangi konularda daha fazla içerik görmek istediğinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı okumayı ve önerilerinize göz atmayı dört gözle bekliyoruz. 5 numara Bartender Glass of God. Tokyo'nun arka sokaklarında küçük bir barda çalışan usta barmen Ryu Sasakura'nın hikayesini anlatır. Ryu, misafirlerinin ruh halini ve içsel sıkıntılarını anlamakta ustadır ve onlara ihtiyacı olan kokteyli sunarak hayatlarına dokunur.
の前のお客様にとってぴったりの一杯を飲んでも。
Her bölümde barda karşılaştığı farklı bir karakterin yaşam öyküsünü ve sorunları işlenir. Ryu sunduğu içkilerle bu karakterlerin duygusal yüklerini hafifletir ve onlara yeni bir bakış açısı kazandırır. Manga, insan doğası ve duygusal derinlikler, hayatın beklenmedik anları üzerine düşündüren dokunaklı bir yolculuk sunar. 3 numara Kaiju no 8. Bu animede dev canavarların Japonya'yı tehdit ettiği bir dünyada geçiyor. Hikaye, kaiju cesetlerini temizleyen bir temizlik ekibinde çalışan Kafka Hibino'yu takip eder. Kafka, çocukluk arkadaşı Mina ile birlikte kaijularla savaşan bir savunma gücüne katılma hayali kurar.
もう一回防衛隊目指え
先輩。
え？
Ancak bir gün gizemli bir şekilde kendisi de bir kaiju'ya dönüşür ve Kaiju no 8 adıyla anılmaya başlar. Şimdi hem insanlığın koruyucusu olma hayalini gerçekleştirmek hem de bir kaiju olarak hayatta kalmak zorundadır. Manga aksiyon dolu sahneleri ve sürükleyici hikayesiyle öne çıkıyor. 2 numara Kijin Gentoushou. Japonya'nın Edo döneminde geçen mistik ve fantastik bir hikaye sunar. Hikaye genç bir samuray olan Masanoshi'nin iblislerle ve doğaüstü varlıklarla dolu tehlikeli bir dünyada köyünü ve sevdiklerini koruma çabalarını anlatır. Masanoshin iblislerle mücadele ederken bir yandan da kendi içindeki gücü ve cesareti keşfeder. Yolculuğu boyunca eski dostlar ve yeni müttefiklerle karşılaşır. Bu da onun samuray onuru ve görev anlayışını yeniden tanımlamasına yol açar. Manga tarihsel Japonya'nın atmosferini mistik unsurlarla harmanlayarak okurları büyüleyici bir maceraya sürükler. Sadakat, fedakarlık ve cesaretin önemini gerçekten iyi vurguluyor. 1 numara Solo Leveling. Canavarlarla dolu zindanların dünyaya açıldığı bir evrende geçen aksiyon dolu bir hikayedir. Hikaye zayıf bir E seviyesi avcı olan Sung Jin-woo'nun etrafına döner. İnsanlığın en zayıf avcısı olarak bilinen Jin-woo, hayatta kalmak için sürekli mücadele eder.
笑われ続けたこの人生を挽回できるんだ。今の
Ancak bir gün zindanda karşılaştığı gizemli bir olay sonrasında benzersiz bir yetenek kazanır. Kendi başına sınırsızca güçlenme yeteneği. Artık tek başına seviye atlayarak en güçlüsü olma yolunda ilerleyen Jinwoo, güçlendikçe hem insanlığı koruma görevini üstlenir hem de bu tehlikeli dünyanın sırlarını keşfetmeye başlar. Manga, sürükleyici hikayesi ve gelişen karakter dinamikleriyle okurları kendine çekiyor. Bonus öneri: Demon Slayer, ailesi şeytanlar tarafından katledilen ve kız kardeşi Nezuko'nun bir şeytana dönüştüğü Tanjiro Kamado'nun onu tekrar insana çevirmek ve ailesinin intikamını almak için Şeytan Avcıları Birliği'ne katılmasını anlatan bir anime serisidir. Yeni sezonda Tanjiro ve arkadaşları daha güçlü şeytanlarla karşılaşacak ve yeni zorluklarla başa çıkacaklar. Ana karakterimiz güçlerini artırmak ve dostluklarını pekiştirmek için mücadele ederken şeytanlar ve şeytan avcıları birliği hakkında daha da fazla sır ortaya çıkacak. Bu sezon hem aksiyon dolu dövüş sahneleri hem de duygusal anlar vaat ediyor. Film haritası. <clears throat>